Evet, birinci metnimiz El Muallim, Muallim öğretmen parçası. Evet, kelimelerimize bakalım. Da ilk önce her şeyden önce evet, şunu alalım. Dersimizin adını yazalım. Evet. yirmi ikinci metin, öğretmen metnimiz. Evet, cela yeclu celaen tecelli etmek anlamıyla bakın yakın bir şey. Normalde cela yeclu, cela temizlemek, parlatmak, cilalamak. Cila kelimesi buradan gelir. Cila. Cela yeclu celaen parlatmak. Mesela cilve, tecelli, hep bunlar yansıma demek yani, parlamak. Evet. El-nâşiûn yeni nesiller, gençler demek. Eykaze yukiz ikaz uyandırmak, uyarmak, harekete geçirmek. Ahya yuhyi ihyaen hayat vermek, işlemek, canlandırmak demek. Rakka yurakki terkiye geliştirmek, ilerletmek anlamına geliyor. Sellaha yusellihu teslih bi harfi ile beraber takviye etmek, silahlandırmak demek. Eş, e, feteke yet yeftuku fetkun yok etmek, kırıp geçirmek demek. Eş'ale yüş'ale iş'al yakmak, tutuşturmak. El muzlim karanlık anlamına geliyor. El mevet mevt kelimesine ölü demek aslında. Mevet ise ölü toprak yani çorak, çıplak, cansız toprak anlamına geliyor. El akim meyvesiz, kısır demek. Mesela meyvesiz meyve, şey ağaç gibi. Ee, uddet dayanak demek. Fisserrai ve darrai iyi günde kötü günde demek. Fişşiddeti ve rahai darlıkta ve bollukta anlamına geliyor. İnhezeme yenhezim inhizam ise hezimete uğramak, yenilmek demek. İzdehara yezdehir izdihar gelişmek, parlamak anlamına geliyor. Masani fabrikalar. Rabbe yurabbi terbiye eğitmek, geliştirmek anlamına geliyor. Hezzebe yuhezzibu tehzib ise eğitmek, yetiştirmek aşağı yukarı aynı anlamlarda. Erşede yürşidi irşad ise yönlendirmek, yöneltmek, rehberlik etmek gibi anlamları var. Evet. Metni bir okuyalım bakalım.
Diyor ki El muallimu El muallimu yeclu efkâran nâşiîne ve şebâb ve yuqidu meşâiraha meşâirahum ve yuhyi ukulahum ve yurakki mefahimehum pardon idrakehum İnnehu yusellihuhum bil hakki emamel batili ve bil fadileti liyaktulur rezilete ve bil ilmi liyeftukul bil cehli. İnnehu yumni'un nufusel camilete hayaten vel ukulen naimete yakazatan vel meşair'et daifete kuvveten. İnnehu yuş'ilul mismahal muntafi'e ve yudi'u et-tariqal muzlime ve yunbitul ardal memate ve yuthmiru şecerel akime. Evet. İnnel muallimine uddetül ümmeti fi serraiha ve darraiha ve şiddetiha ve rahaiha. La tentasiru fi harbin illa bi kuvvetihim ve la tenzehimu tenhezimu illa li du'afihim. El ilmu la yezdehirul ilmu illa bihim ve la turakki masani'aha ve metaciraha illa bi rukiyihim. Hum munşi'ul ceyl. Hum unvanul ummeti. Mazharu da'fiha ve kuvvetiha. Hum akluha ve kalbuha ve ahlâku hulukuha. لِأَنَّهُمْ يُرَبُّونَ اَوْلَادَ يُرَبُّونَ أَبْنَاءَهَا وَبَنَاتِهَا يُهَذِّبُونَهُمْ وَيُرْشِدُونَهُمْ إِلَى مَا فِيهِمْ خَيْرُهُمْ وَصَلَاحُهُمْ. Evet.
Tercümeyi yapalım bakalım. El muallimu öğretmen, yeclu parlatır, cilalar, efkâran nâşiîne ve şebab. Yeni nesillerin fikirlerini parlatır. Başka kimlerin? Ve şebabi ve gençlerin fikirlerini ne yapar diyor? Parlatır diyor. Sesim geliyor mu?
Geliyor hocam.
Allah Allah. Bir saniye. Evet, şimdi geliyor mu?
Geliyor.
Sesim?
Geliyor hocam.
Nasıl geliyor? Daha mı iyi? Yani öncekinden daha mı net?
Aynı gibi sanki hocam. Bilmiyorum.
Aynı gibi mi?
Ama ses gayet iyi yani.
Neyse görmedim onu ya. Hiç uğraşmaya gerek yok. Evet.
El muallimu yeclul efkâren nâşiîne ve şebab, yani yeni nesillerin ve gençlerin fikirlerini parlatır. Ve yuqizu meşairahum, onların hislerini, duygularını, şuurlarını ne yapar? Uyandırır. Onların şuurlarını, hislerini uyandırır. Ve yuhyi ukulehum, akıllarına canlılık verir. Yuhyi ukulehum, akıllarına canlılık verir. Ve yurakki idrakehum, ve idraklerini, anlayışlarını geliştirir. İnnehum innehu yusellihuhu bil hakkı emamel batili ve bil fadileti liyakturu rezilete ve bil ilmi liyeftuku bil cehli. Evet. Diyor ki innehu yusellihuhum, onları donatır, silahlandırır. Bil hakkı, <clears throat> onları hakikatle donatır. Emamel batili, yani batıla karşı onları hakikat ile donatır. Ve bil fadileti liyakturu rezilete. <clears throat> Ee, rezaleti, kötülüğü, çirkinliği öldürmeleri için onları faziletle donatır. Ve bil ilmi liyeftukul bil cehli, cehaleti yok etmeleri için de onları ilimle donatır diyor. Yani arkadaşlar sellaha yusellihu teslih bi harfi ceriyle kullanıyor. Bakın aynı bi harfi cerini üç kere kullanmış gördüğünüz gibi. Anlam aynı. İnnehum yusellihum bil hakkı emamel batili. Onlar, o yani öğretmen batıla karşı onları hakikat ile ve bil fadileti liyaktul rezilete, rezaleti, çirkinliği, kötülüğü öldürmeleri, yok etmeleri için fazilet yani erdem ile ve başka ne ile ve bil ilmi liyeftuku bil cehli, yani cehaleti yok etmeleri için de onları ilimle donatır, onları silahlandırır diyor. İnnehu yumli'u nufusel camidete hayaten vel ukulel naimete yakadaten ve vel meşaire taifete kuvveten. İnnehu yumli'u nufusel camidete hayaten. O diyor yumli'u doldurur. Neyi doldurur? En nufusel camidete hayaten. Yani e, cansız ruhları, cansız böyle donuk demek. Nefisleri ne yapar diyor? Hayatla doldurur. Vel ukulen naimete yakadaten.
Uyuyan akılları uyanıklık ile doldurur. Vel meşaire daifete kuvveten, zayıf duyguları ise kuvvet ile doldurur diyor. İşte şunu şunla, bunu bununla, bunu da şunla doldurur diyor yani. Bunlar da matuflarımız oluyor. Matufun aleyhler bakın. El okul kelimesi el nüfus kelimesinin yerine gelmiş. Yakazatan kelimesi de hayaten kelimesine matuf olarak gelmiş. Zaten okları da takip edebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. İnnehu yuş'ul misbahal muntafi'e ve yudi'ut tariqal muzlime ve yunbitul ardal mevate ve yusmiru şeceral akime. O yuş'ul yani öğretmen yuş'ul misbahal muntafi'e yani sönmüş kandili tutuşturur. Meş'ale mesela oradan gelir. Meş'ale. Ve yudi'ut tariqal muzlime karanlık yolu aydınlatır. Ve yunbitul ardal mevate yunbitu yeşertir demek ki nebatat, bitkiler oradan gelir mesela. Ölmüş toprağı yeşertir. Ve yusmiru şecerel akime kısır ağaçları meyvelendirir diyor. Bir daha yapalım. O yani öğretmen sönmüş muntafi. İtfaiye buradan gelir. Etfa'a söndürmek demek. İntafe'e sönmek demek. Bu sönmüş demek. Etfa'a söndürdü. İntafe'e söndü. Evet. Aynı kökten geliyor yani. Sönmüş kandili tutuşturur. Karanlık yolu aydınlatır. Kurak toprakları yeşertir. Kısır ağaçları, meyve vermeyen ağaçları meyve verir hale getirir diyor. Devam ediyoruz. İnnel muallimine uddetul ummeti fi serraiha fi serraiha ve darraiha ve şiddetiha ve rahaiha. İnnel muallimin öğretmenler uddetil ümmeti ümmetin dayanağıdır. Ümmetin dayanağıdır. Nerede? Fi serraiha mutlu günlerinde, iyi günlerinde ve darraiha kötü günlerinde ve şiddetihe dar günlerinde ve rahaihe bol günlerinde. Yani ümmetin iyi gününde, kötü gününde, darlığında ve bolluğunda ümmetin dayanağıdır diyor.
Öğretmenler ümmetin iyi gününde, kötü gününde, dar gününde, darlığında ve bolluğunda ümmetin nesidir? Dayanağıdır. La tantasiru fi harbin illa bi kuvvetihim. Bir savaşta diyor ancak diyor onların kuvvetleri sayesinde muzaffer olabilir diyor. Ümmet bir savaşta ancak onların güçleriyle muzaffer olabilir diyor. La tantasiru fi harbin illa bi kuvvetihim. Yani muzaffer olamaz ancak bi kuvvetihim, ancak onların kuvvetiyle muzaffer olabilir. Ve ve la tenhezimu illa li da'fihim. Yani hezimete uğramaz ancak li da'fihim. Onların zayıf olması durumunda ancak diyor onların. Yani öğretmenler zayıfsa, öğretmenler güçlüyse ümmet savaşlarda muzaffer olur. Öğretmenler zayıfsa ümmet diyor, zayıflıklarından dolayı diyor, ümmet savaşlarda ne olur diyor, mağlup olur diyor. Evet. Ve la yezdehirul ilmu illa bihim. İlim ancak onlarla ilerler. Zehra, zehra kelimesi buradan gelir. Çiçek demek. Aynı kökten gelir. İzdehara, yezdehir, izdihar da yeşermek, bitmek, büyümek gibi anlamı var. İlla bihim. Ve la turakki masani'ha. Ve la turakki geliştiremez. Kim? Kim geliştiremez? El ümmet. Yani ümmetten bahsediyoruz. Bakın. Ümmet geliştiremez. Neyi geliştiremez? Masani'a, masani'aha. Yani fabrikalarını ve metaciraha ve fab ticarethanelerini geliştiremez. İlla bi rukiyihim. Ancak diyor öğretmenlerin ilerlemesiyle ilerletebilir, geliştirebilir diyor. Evet. Ümmet bir harf, bir, bir savaşta ancak onların güçleriyle muzaffer olabilir. Bir, yine onların zayıflıklarından dolayı hezimete uğrayabilir. İlim ancak onlarla ilerler. Ümmet fabrikalarını ve ticarethanelerini ancak onların ilerlemeleriyle geliştirebilir, ilerletebilir diyor.
Hüm münşi'ul ceyli. Onlar cili. Yani onlar diyor e, nesli inşa edenlerdir diyor. Hüm unvanil unvanul ümmeti. Onlar ümmeti ümmetin adresidir. Mazharu da'fiha ve kuvvetiha. Yani zayıf veyahut da güçlü oluşunun mazharıdır. Yani göstergesidir. Emaresidir, nişanesidir. Hüm akluha ve kalbuha ve hulukuha. Onlar ümmetin aklıdır, kalbidir ve ahlakıdır. لِأَنَّهُمْ çünkü niye öyle? Yurabbûne ebnâeha ve benâtiha. Çünkü neden böyle? Yurabbûne terbiye ediyorlar, yetiştiriyorlar. Ebnâeha ve benâtiha. Çünkü onlar ümmetin kızlarını terbiye ediyorlar. Oğullarını ve kızlarını yetiştiriyorlar. Neyse. Yüdehhibûne, yuhezzibûnehum ve yurşidûnehum. Onları terbiye edip yetiştiriyor, irşad ediyorlar. Nereye irşad ediyorlar? İlâme, işte şu şeye. Fihi hayruhum, içerisinde hayrı olan ve salahuhum, içerisinde maslahatı, iyiliği olan şeylere ümmeti ne yaparmış? Öğretmenler irşad ediyorlarmış. Evet. Onlar neslin inşacısı, inşa edenleridirler. Onlar ümmetin adreslidir, adresleridirler. Onlar ümmetin zayıflık veyahut da güçlülük göstergesidirler. Onlar ümmetin aklıdır, kalbidir ve ahlakıdırlar. Çünkü onlar neden? Ümmetin oğullarını ve kızlarını terbiye etmektedirler, yetiştirmektedirler. Onları yetiş, terbiye edip e, onların hayrına ve e, iyiliğine olan şeylere onları ne yapar diyor? İrşad ederler diyor. Bu şekilde böyle söylüyor. Tamam arkadaşlar. Bir on dakika kadar bir ara verelim. Ondan sonra yine devam ederiz. İmza atmayan var mı? Sorusu olan var mı? Evet, bir on dakika kadar, bir on beş dakika kadar sonra görüşürüz.